Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bayağıdır görüşemiyoruz. Bayağıdır video atamıyoruz. Bunun nedeni ise işte benim finaller. Bayağı uğraştım ya. Onlar bayağı uzun sürdü. Yani nihayetinde bir video çekebiliyoruz, evet. Yani şimdi ya neyse ya. Niye konuşuyorum ki? Hadi. Kaldığımız yerden devam edelim işte ya. En son hatırladığım kadarıyla doktorun elinde kaldıydık. Elinde kaldık, bildiğin elinde kaldık. Baksana şuraya. Of be ulan, parmaklarım da gitti ya. Bak ellerim ayaklarım kan içinde. Tamam şimdi. Bu gavat. Bu. Kim orada? Yakınlaş diyor lan, yakın. Abo. Burada mı lan yoksa? Oğlum bu gavatın. Abo. La. Şşş. Adamı ne hale getirmişsin lan? Ha, konuşan buymuş ya. Adam bayağı iyi çalışıyor diyor. Çok iyi çalışıyor. Şu haline bak. Şşş. Sus lan. Abo. Gel. Abo. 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 Lan. Lan oğlum bu hemen başladı çarpışmaya. Ay, vallahi var ya. Korkudan altıma edeceğim ya. Yavaş lan. Hayvan. Öküz. Bu ne? Oğlum burada yatak matak. Lan ne yapıyoruz biz burada? Bunu ittiriyoruz da. Aha direkt açıldı. Direkt kapat. Şimdi bu neydi bu? Tam bir asansöre girek. Hadi bakalım. Asansörden. Aha şimdi sıçtık. Şimdi asansör anahtarı lazım bana. Ne yapacak? Öldür beni, öldür beni. Niye öldüreyim oğlum? Öldür diyorlar bana. Öyle bir yetkim olsa öldüreceğim yani. İstediğini yaparım. Ama öyle bir yetkim yok işte, o kötü. O kötü yani. Şimdi bu gavat çıkacak gene karşıma. Burada resimler. Bizim çıktığımız yer buraydı.
Oğlum bu şerefsiz nereden geliyor lan o zaman? Burada kilitli. Ne yapacağım ben? Durumlar rezalet. Vallahi rezalet yani. Böyle olmaz. Oyunu kınıyorum yani. Bana hiçbir çıkacak yol bırakmıyor. Değil mi lan? Değil mi lan? Deli. Divane. Bura boştu. Ben nereye gideceğim? O zaman buradan devam edeceğim ben. Bence buradan devam etmeyeceğim. Bir salaklık var bu işin içinde. Buradan devam edeceğim değil mi? Orada boş. Burada boş. Oğlum nerede bu anahtar lan? Bak iyice gerildim ha. Abo. Ana buldu beni lan. Aa! Vurma. Oç. Oç. La kaç. Vuramadı. <laughs> Vuramadı. Oğlum bu ne lan? Ya Rabbim bir çıkış yolu ver ya Rabbim. <laughs> Gördü beni. <laughs> Oh kapıyı suratına kapattı. Oğlum bu ne yıkık bir döngü. Ne yapıyorum ben? Bok oradan bok çıkarsın Seyit. Ah al. Gördün mü? Dayağı yiyorsun işte. Oğlum bu hayvan geliyor lan üstüme üstüme. Nerede oğlum bu? <laughs> Lan! Oğlum dur ya. Lan doktor. Ananı sikeyim senin, dur bir ya. Ha tamam artık bitti ha. Allah Allah. Şerefsiz. Puh. Hayvan oğlu hayvan. Ayıp ya. Yolu bulamayan karga gibi kaldım ortada ya. Ya badini sikeceğim şimdi senin ha.
Dur lan hayvan dur. Oğlum bu ani hareketler yapma hayvan oğlu hayvan. Lan dur. Tövbe şimdi var ya anan avradına küfür edeceğim ha. Bozuk kanlı. Hasta. Bu da gümbür gümbür ses yapıyor bu da ya. Yavaş git. Arkadaş bir ayısı çıkar, bir delisi çıkar, bir doktoru çıkar. Bir durun ya. Nerede bu anahtar? Anahtar nerede? Bu mu anahtar? Lan şak diye bulduk. Şşş. Lan! Ama buradan geliyor. Kapıyı suratına kapat. Oğlum bu nereden gidiliyor buradan? Buradan nereden çıkıyor? Buraya pinekle. Of ya arkadaş bu nedir ya? Öldürü de kurtulduk şerefsizden valla. Bak. Kalp atışlarıma bak ya. Faç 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 faç. Vallahi var ya çok pis korktum ha. Doktor! Oç! Oç doktor! Anana reçete yazayım orospu çocuğu. Geliyor lan! Geliyor oğlum. Abo. Vallahi geliyor ha. Oğlum bak yeter ha. Orospu. Yeter. Görünmüyor, görünüyor mu şöyle aradan görünmüyor da bir şey. Oğlum ne yapacağım ben ya? Ben nereden kaçacağım orada ondan?
Aa! Açma. Oh yeah. Kaçtık. Kaçıyor. Koş. Kapıyı da kırmış hayvan. Oh be. Lan gene aynı yere kaçtım ama olsun. Şimdi tek kaçış yolum orası. Eğer gene gelirse oradan kaçacağım. Oradan kaçtıydık. Yeter bu taraf, kaç. Kaç Seyit. Anahtarı buldum, kaç. Kaçtık be. Allah. Lan! Lan! Lan geliyor oğlum, kaç! Ah! Ah! Oh! İlk kez var ya etkileşime geçtim şununla. Oh! O oldu. Ananın anasını sikeyim orospu çocuğu. O oldu. Avradını siktiğim senin. Aa, ne oldu? Niye insanlara zulüm çektiriyorsun ya? Ha? Keltoş. Şunu resmini çek, videosunu çek. Heh. Bak aşağıda kamera res. Videosunu çek şu kavatın. Ne oldu? Sonun ne oldu sonun? Sonundan bahsetsen bana. E ben burada nasıl çıkacağım? Adamın eli ayağı bir şey olmuş ya, mahvolmuş ya. Kurtulduk mu şimdi biz bundan? Böylece kurtulduk mu? Hadi gidelim o zaman. Ne yapacaksın ya? Ben peki buradan nasıl çıkacağım? Ha buradan aşağı ineceğim. İn in in. Abo, abo git. Git arkadaş, bu ne ya? Aralardan sıvış şöyle. Ne var ne yok bakak arada da. Belge dosya mosya bir şey yok. Siktir et. Vay arkadaş ya. Adam tip bucak kovaladı bizi ya. Buranın çıkışı nerede?
You survived. I feared that secular mage.
Seni orospu çocuğu seni. Senin yuvan yıkılsın orospu çocuğu. Şunun haline bak şunun. He.
We're close now.
Gavat. Sen neymiş? Father Martin'i bulacakmışım. Şerefsiz, her işime taş koydun lan. Her işime, her yoluma taş koydun.
Bu ne oğlum, yanıyor manıyor bir saçma sapan şeyler ya. Püsü var müsü var. Aç şurayı. Burada bir şey var mı? Yok. Burada bir şey var mı? Dosya belge bir şey yok mu? Neyse hadi. Hadi gidelim. Allah'ım ya Rabbim ya. Father Martin'miş. Orospu çocuğu. Bu ne oğlum? Şşş. Ne yaptınız oğlum burada? O dediğim şeyi buldum işte. Araya araya buldum. Peki ben ne yapacağım? Buradan gideceğim o zaman. Çok da karanlık, ben ne yapacağım? Bu kadar karanlığın içinde ya. Korkuyorum. Ulan bir çıkışa gideceğim. O orospu çocuğu oraya sıkıştı diye gidemiyorum ha. Oyunu uzatmak için böyle şey yapmışlar ya. Saçma sapan. Bu ne? Bateri. Bizimki de fulldü. Bari şunu da alalım. Komple full olsun. Süper. Şimdi peki ben nereden gideceğim? Buradan gidemiyorum. Buldum, buradan gidiyoruz. Abo! Yanmış lan bura. Kül olmuş. Elim, parmaklarım gitmiş ya abi, iğrenç gözüküyorum.
I had to burn it. All of it.
Niye yaktın oğlum burayı?
Murkoff took so much from us. Used us.
Murkoff bizi kullandı diyor. Bence şimdi aklın başına gelmiş deli.
These things, because nobody cares about a few forgotten lunatics. So let it burn.
Abo buradan geçemiyorum.
Burn the whole goddamn
Lan deli, ben nereden çıkacağım? Niye yaktın burayı? Hayvan oğlu hayvan. Bak canım yandı az önce senin yüzünden. Şuradan geç şöyle ya. Ortalığı ve viraneye çevirmişler. Buradan gidiş yok. Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah ya. Lan buranın, bu binanın bir çıkışı yok mu ya? Bu ne? Orada da ceset var. E ben buradan nasıl gideceğim be oğlum? E buradan gidemiyorum. Buradan da şöyle zıplayayım, bir şey var mı? Yok. Ben nereye gideceğim? Nereye gideceğim ben? Lan ben nereye gideceğim? Vay arkadaş ya. Oraya dön, oraya dön. Vallahi bıktım ya. Ha şuradan aradan sıvış. Sıvış oğlum, sıvış oğlum. Ayı çıkmasına, ayı bu dar yerleri görünce aklıma ayı geliyor. <laughs> Aha, saving dedi, sıçtık. Allah sıçtık. Ben nereye gideceğim? Buradan gideceğim. Bu ne?
Önce iki tane valve açacağız değil mi? Gene bu saçma sapan şeylerle uğraşacağız. Şşş, oradan... Ayı. Ayı geliyor. Ayı geldi. Ayı. Vallahi yedik ha. Vallahi. Abo. Ne oluyor lan sesime? Benim sesime ne oluyor? Ama ayı geliyor. Ayı. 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 Şşş. Abo şakır şakır şey sesi geliyor ha. Abo. Abo. Ben şimdi bu ayı varken iki valve açacağım değil mi? Bence ben o valve'leri açamayacağım. Neyse çık ya çık. Ayının atasını sikeyim bu çocuğu. Abo ayı. Arkasına bak. Ayı. Bura ne? Ne yapıyorsun oğlum burada? Gusül abdesti mi aldırıyorsun? Hasta orospu çocuğu ya. Heh. Tamam. Oh keyfe bak oh. Karnını temizleyeyim memizleyeyim diyor. Ya ne kadar saçma adamlarsınız siz ya. Adamlar yokluktan geyliğe bağlamış ya. Aaaa! Geliyor! <laughs> Gene ortada kaldın lan. Beni bekleyecek misin sen böyle? Cidden beni bekleyecek mi lan böyle? Sen gez gez. Bence gezmen lazım sen. Ayı oğlum. <laughs> Şunun tipine bak ya. <laughs> Baksana bak. Dur. <laughs> Yıkık. Amına koydum seni. <laughs> Gez öyle gez. Bak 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 sağına. Bana bakıyor bak. <gasps> Gez gez. Valla. Bak gene geliyor bak. Gel gel. Bok var gel.
Evet. Şimdi ayı oradayken usulca çaktırmadan gitmemiz lazım. Çaktırmadan. Çaktırırsak sıçtık. Ayı. Ciğerim. Ayı. Burada valf yok. Ben şimdi bu bomboş yer için boşuna mı bekledim o ayıyı? Bu mu yani? Hı? Abo! Abo! Geliyor la buraya. Ayı. <laughs> Lan oğlum git şuradan ya. Yeter artık ya. Boşuna geziyorsun ha oralarda. Vallahi yorma kendini ya. Gitsem mi lan? Abo çıktı. Ayı oradan gezerken bir valf daha açılacak. Ve geldiğimiz yere gideceğiz. Evet. Bura mıydı? Aaaa! Kaç! Kaç! Kaç ayı da! <laughs> Kaçtım. <laughs> Puh! Puh! Amına koyduğumun çocuğu seni. Ay aman. Vah! Besili camış. Amına koydum seni. Şunun haline bak. Yıkık. Ya arkadaş benim anlamadım. Bu adam buradan geçemiyor mu hakikaten yani? Ya şunu bir öldürse ya, şuna bir dalsa ya. Vallahi şuna bir koysa yumruğu öldürse. Gerçi o kafa kopartıyormuş, öyle bir şey varmış. Lan şu müziği kesin lan, ayı gitti zaten.
Evet. Şimdi görev neydi? Sprinkler system to extinguish fire. Yani oradaki yangını söndürmek için iki valfi açacağız. O suyu tahliye ettireceğiz. Oradan sonra yangının oradan çıkışa doğru gideceğiz. Tabi ayıcık şey yaparsa, bizi bırakırsa. Hadi bakalım. Ayı. Ulan adam da şimdi sırılsıklam olmuştur ha. Bak bura değil. Bura yanlış yön. Burası değil. Buradan böyle. Niye kastı lan bir anda? Burayı söndürdük ya. Ondan sonra buradan buraya gideceğiz ya işte. Bunu yapmak için o Orospu çocuğu! Çevir çevir çevir! Ah! Ağzına sıçtım. Vay arkadaş, bu nedir ya? Bu nedir ya? Vay arkadaş. Nerede oğlum buranın çıkışı? İçine sıçayım buranın çıkışının ya. Evet arkadaşlar. Burada ben bu bölümü sonlandırıyorum. Lütfen beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. Ya bir de böyle şeylerini de paylaşacağım bunun. Diğer serilerinde falan linklerini paylaşacağım. Facebook adresimi falan paylaşacağım. Yani takip edin, oradan yazın, çizin, konuşun benimle, bir şey yapın, anladın mı? Yani böyle boş geçmeyek. Evet. Ben baya böyle heyecanlıyım çünkü ayıdan çok pis kurtulduk yani. Doktordan kurtulduk, ayıdan kurtulduk. Bir tane burada hasta çıktı karşımıza, ondan kurtulduk. Neyse hadi. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.